Merhaba, ben diyetisyen Mehtap Yakut. Bir YouTube içeriğimize daha hoş geldiniz. Bugün harika bir çorba tarifi vereceğim size. Bu çorbanın en büyük özelliği çok güzel ödem atar, kabızlığınıza çok iyi gelir. Eğer diyet yapıyorsanız ya da diyet yapmıyorsunuz, gün boyu yoğun bir iş temponuz var, yemeklere davetlisiniz, dışarıda yemek yiyorsunuz, ağır yemekler yiyorsunuz ve akşam bunu dengelemek istiyorsanız, bununla beraber kilo vermek istiyorsanız harika bir akşam yemeği alternatifi olarak kullanıp aynı zamanda kilo da verebilirsiniz. Bu çorbada neler kullanacağız? Bir, bu arada hepsi çok sağlıklı şeyler. Bir orta boy kabak kullanıyorum, çiğ olacak şekilde. Ispanak kullanıyorum yirmi dal kadar. Yoğurt kullanacağım. Ceviz kullanacağım. iki diş sarımsak kullanacağım. Nane ve pul biber kullanacağım. Haşlanmış semizotu kullanacağım. Ve bir kase kadar da nohut kullanacağım. Nasıl yapacağım bunları? Şimdi öncelikle robotumu açıyorum. İçine kabağımı önce bir doğrayacağım. Çünkü robottan çekeceğim kabağı çiğ olacak şekilde. Kabağı çiğ kullanıyoruz. Burada sebzeleri çiğ kullanmamızın sebebi hem vitamin değerlerini kaybetmesinler diye hem de lif içerikleri zengin diye kullanıyoruz. Kabak biliyorsunuz çok güzel bir ödem savar ve çok güzel kabızlığa iyi gelen lif içeriği yüksek bir sebze. Ispanak da aynı şekilde yine koyu yeşil yaprakların içerisinde lif içeriği çok zengin, demir içeriği zengin bir sebze. Ispanağı da kullanıyorum. Mevsimi olduğu için semizotu kullanıyorum. Semizotunu biz haşladık. Siz haşlamayabilirsiniz. Bizim dolabımızda haşlanmış şeklinde olduğu için biz haşladık. Siz haşlamadan da semizotunu kullanabilirsiniz. Evet, yoğurtlu kaşığımla dolduracağım. Gördüğünüz gibi semizotumu da koydum. Sonra yoğurdum. Bu kasenin yarısı kadar kullanacağım. Neden? Çünkü ben bu çorbayı yapıp dolaba koyacağım ve yarın asistanlarımla beraber öğle yemeğinde kullanacağım. Yani dışarı yemeği yememiş oluyoruz böylece. Nohutlarımı da kullandıktan sonra yine yarısını kullanacağım.
Siz de elinizden geldiği kadar kendi yemeğinizi kendiniz hazırlayın. Mümkün mertebe sağlıklı beslenin. Çünkü içeriğine ne, içi, içerisine ne koyduğunuzu biliyorsunuz. Benim robotla savaşım başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, robottan çektikten sonra sağlıklı yeşil çorbamız hazır. Bunun içine neler koyacağız? Daha bitmedi. Görüyor musunuz? İçine pul biber, nane istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben servis yaparken çok az da ceviz koyuyorum. Bu çorbanın en güzel ve en çok lezzet veren aslında şeyi sarımsak. Biz bir yere davetli olduğumuz için, içeceğimiz için sarımsak kullanmadık. Ama siz mutlaka kullanın. Ben göstermek için bunu aldım, buraya koydum. Çorbamız hazır. Gayet sağlıklı ve güzel. Ben bir tadına bakacağım. İçeceğim. Dikkat ettiniz mi? İçinde tuz yok. Çünkü ödem atıyor. Afiyet olsun.